Emre biz onunla oynadık değil mi la bir ara?
Kanka ben hiç hatırlamıyorum ya.
İki ekip power'a gidiyor. Gördüm abi. İkisini de gördüm. İkisi de power'a iniyor abi. Şu anda indi. Çatışma seslerini duyarsınız. Bak abi Vortex vurdu birini şu anda.
Abi bu ne, hepsi burada. Lan yürü gidin. İkiz gibi geziyorlar manyaklar.
Lan İso.
Lan ikisi de aynı kıyafet.
<laughs>
Asker olsa iki bot daha attıydı.
Hadi gidelim Uğur abi.
Vallahi ben gidiyorum kanka. Ben istiyorum da botla uğraşamam.
Abi gerçek adam var burada.
Yoksa nerede?
Marked a vehicle.
Hemen Power Tepe'ye.
Kaldırma kaldırma.
Ne diyorsun lan?
Evet evet.
O zaman bundan adamı mı indik lan?
Canı yok. Tek değil abi bu. Sen daha herkes var ekstra.
Abi power'la çatışıyorum beyler ben power'la.
Kanka kaldırma adam ya. Ah.
Adam bir şuraya geldi.
Marked a location.
Abi şurası da var.
Marked an open door.
Balkona çıktı.
Oğlum Holdus var, Holdus.
Oldus mu?
Evet Holdus var. Holdus'un içi var.
Balkonda.
Kanka Vortex'i aldım.
Abi bot herhalde Holdus'un içi.
Kaldırtmayız değil mi? Şimdi bakıyorsunuz.
Yok yok.
Kanka Vortex'i arkadaşı geçmeye çalışacak.
Nerede bu ya?
O da geçti.
Evin içinde ya. Üst katta. Varsa bir bomba falan bir sallayın abi.
Bekliyor lan işsiz gibi.
Tamam. Hem molotof yandı.
Kanka yandım ben. Adam adamını kaldırıyor ya.
Peki gideceğim ben bir şey dedim.
Anam.
Oğlum bu kim?
Lan oğlum Emre sen doğru dedin Emre.
Help!
Al işte. Lan var adam var. Oldus'ta var adam.
Holdus'ta mı?
Help!
Aynen. Bak beni baydı.
Abi bu.
Krev
Marked a
Gel
Brezilyalılar.
location.
Ay aman.
şuradan başka biri geliyor.
Marked a location.
Emre sen doğru görmüşsün dostum.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Emre abi yoldan geçiyor.
Marked a location.
O zaman ben bok yedim yoldan geçiyorsa.
Ben de baltayı yedim. Neyse bıçak atmadı.
Geldi beni vurmaya geliyor.
Marked a location.
Hay ana.
Çok iyisin. Çok iyisin. Uğur abi Helle'ye gitmişler Uğur abi. Sağ tarafına dikkat et. Helle'den geldiler bana. Sanki. Aynen.
Tamam şimdi bir şey söyleyeceğim.
Vay arkadaş ya. İşe bak ya.
Benim kaskım yeleğim hiçbir şeyim yok.
I'm recalling a teammate.
Ha tamam Emre kaldırdı. Çok güzel.
Burayı
Beyler.
İso sen neredesin?
Thanks.
Buradaymışsın. Dur. İso adam her yere diyor. Allah aşkına durduğun yere bir bak ya.
Helle'ye selam veriyoruz amına koyayım ben.
Daha hele teleferik de geçti bu tarafa beyler.
Marked a location.
Geçti geçti, teleferik de geçti.
Uzaklık işte biz o.
Niye oklar
Yani sağa mı geçti, sola mı geçti hiçbir şey anlamadım.
Kanka işaretledim, bu tarafa doğru geçti.
Marked a location.
Oradan bu tarafa geçti.
Tamam.
Bak bot vurdu şu anda.
Üstteki de
Martin. Ben geçiyorum oraya.
Ben de geçtim, hadi bismillah.
Abi Brezilya isimliydi. Martin değildi.
Kanka Martin bot vurdu. Şu pompalıyla bot vurdu.
Dikkat edin.
Burada adamın önündeyim.
Tamam. Bir tane daha var ama tamam mı? Bak beni vuran. Unutmayın.
Abi oynayın, adam önümde.
Başka isimli.
Pompalısı var.
Biliyorum.
Hah, biri de bu.
Aha buydu.
Hayırlı işler. Beni bir tutsanıza, canı çok az.
Aynen abi.
Orada biri varsa.
Don't give up. Your teammates can still
Onu kaçırmayalım.
Recalling a teammate.
recall you.
<clears throat> Emre o karşı teleferiğe uçacak.
İyi.
Thanks.
Tamam bitti.
Aha bitti. Bitti kanka.
Beni vuranı vurdun mu Emre sen? CRV yazanı.
Aha.
Tamam o zaman ben de onu kaçırmışım onu ya.
Emre. Kanka orada aşağıda Helle tarafında bir tane daha bot vuran adam vardı pompalıyla.
Seni vuran Askios tam olmuş sonra. Başka bir adam mı yani?
Evet, sana isim okuduğum eleman. Helle'de başka biri daha olabilir yani. Abi kaskım yeleğim yoktu ki benim.
Tamam.
Sıfırdı, hiçbir şeyim yoktu. Adam direkt yakınına düşünce haliyle aldı anasını satayım.
Kanka Helle'deki araba gitmiş bu arada.
O zaman o odur kanka. Dediğim eleman.
Hayır oturuyor, adam var.
Hah bu bak Martin.
Vay pi.
Martin.
Dedim abi. Martin.
Lan var içeriği kanka yatmış, pencereden gördüm ha.
Kanka burada da adam olabilir o zaman. Bu çünkü başka takım.
Paraşüt bug oldu. Oldu. Bunları görmedim.
Şey diyeceğim. Power atlayan ekibin dörtlüsünün üçünü ben aldım. Tek kaldıydı adam. Kaldırmaya gitmiştir muhtemelen.
Burada 6x var. Kanka 3x var. İstiyor musun?
Alırım. Hangisini atıyorsan.
Abi fazladan
Attım 6'yı.
Tamam. Abi kask gerek hiçbir şey yok. Şaka gibi ya.
Oğlum bir sal lan ana.
Ne oldu?
İkisini de aldın ha.
Neyi lan?
Orada iki tane bir parça alacaktım. Tam şarjör değiştirirken bir geçtim birini aldın, döndün geldin öbürünü aldın.
Ne aldığım ne oğlum? Atayım mı? Ben bir şey almamış.
Bilmiyorum, çıktım zaten, önemli bir şey değildi. Nereye doğru oynuyoruz?
Kanka benim burası alan.
ama
Yapıyorum. Aqua'ya gelebilirim. Canavar kamyon var yanımda.
Avgı bırakın seni sıkar alayım ya.
bir markete gireceğim.
Ben buraya da Scar bıraktıydım bir tane daha.
Ben de o zaman Aqua'ya doğru gidiyorum. Aslında Aqua'ya değil şey oynayalım ya. Power Tepe'ye doğru. Alan orada çünkü.
Kanka ama şöyle Aqua tarafına kesin kaldırmaya adam gitti.
O zaman hadi bakalım.
Onu bilin yani. <coughs> Bak net bilmem ne diye birisi adam vurdu bak. Az önce senin pompalıyla şeyde evde son anda vurduğun adam vardı ya. Onun arkada bak. Neten Glenn şimdi vuruldu. Aynı bayraklı. <sighs> Z1 İsmet.
Bitsin ilerisinde çatışma var. Senin adamlar olabilir.
Max Mete.
Ben size doğru geliyorum.
<clears throat> Aqua'nın kapıları açık. Tepeye doğru koşuyorum.
Ananı satayım.
Allah.
Korktum lan.
RMX.
Oğlum.
Drop'u gördüm ben de. Etraf. Abi karşıda araba var Emre. Buggy.
Marked a location.
Gördüm.
Kanka. Kanka kanka şurada şurada şurada.
Marked a location.
Adam oraya tepe çıkmış. Gel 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 gel. O drop'u kesecek o. Dikkat et, açıkta yakalanma.
Tamam.
Ya senin vurduğuna ben de vurdum. Nasıl düşmez bununla ya?
Oğlum 3 tane adam var lan orada.
Aynen beyler.
Oha tepe çok dolu.
Abi sana tarayana da kaskına da vurdum. Düşmedi lan adam.
Marked a location.
Emre pus.
Birisi ağaçta beyler.
Kanka bana var ya, bana ta şuradan bir adam sıkıyor ha.
Marked a location. Marked a location.
İki kişi var.
Emre çok yiyorlar. Abi geri gel Emre. Bayılırsan düşersen sıkıntı olur. Gel burada biz düşersek tutarız birbirimizi.
Zaten kanka gelmeye çalışıyorum. Kendimi istedim orada. Ama bunların
Göster.
Nasıl sıkıyorlar abi?
popişleri hafiften bir kalkmış gibi hissettim. Birisi şey yedi.
Marked a location.
Kanka soldan nereden sıkıyor?
Çok iyisin. Yerde de çok vurdum ona. Çok iyi.
Tamam. Aldım abicim onu.
Emre şu tarafta da ekip var Emre.
Watch out!
Emre şu tarafta da ekip var.
Marked a location.
Aynen onu, gördüm onu. Yattı yere.
Biri yukarı koşuyor yeşil eve. Biri şuraya gitti.
Marked a location.
Kanka yere yatan sürünüyor bak.
Marked a location. Marked a location. Help!
Hı hı.
Abi bu ne ya?
Ama
Başka yerden vurdular beni ya.
Su neredesin?
hoş.
Emre bak o adam sola doğru geliyor kanka, kulübeye doğru. Bak şuraya doğru geliyor.
Marked a location.
Fena mermi yedim ya bir yerde. Adam
Abi yok, görüntü
Marked a
şurada biri.
yok.
location.
Emre hepsinde mi 3 seviye kask olur abi ya?
Çok iyi.
Ha yok, öldü.
Marked a location.
Kanka tam şurada adam. Bak kaçıyor kaçıyor.
Beyler biri şurada.
Marked a location.
Taşın arkasındaki eğim.
Help!
Abi kıracağım ağzını. Bu nereden bayıyor beni ya?
Ay seni.
Emre gel gel, o bayacak seni. Emre yere yatıyor adam.
Marked a location.
Yere yatıp sıkıyor adam ya.
Bak sizin buradan sıkıyor biri.
Marked a location.
Kanka orada adam bir tane beyaz mumyalı adam şey neydi lan o? Buz diyarlı bir tane eleman var. Abi şimdi düşüreceğim ben onu, dur ya. Kafaya koydum ya. Deli olacağım ya. Yatıyor mu? Hala yatıyor Emre lan.
Tamam dur. Ya lan mermi yok.
Emre aynı anda sıkalım şuna.
Silahta mermi yok.
Heh, düşürdüm kanka. İbne.
Mesela bu senin tependeki adama vuruyorum vuruyorum giriyor içeri.
Çık.
İbne.
Tamam o öldü o öldü.
Benim tepemde iki kişi var kanka.
Aynen aynen, biri kırmızı da biri de
En az tabi. Abi şuraya geldi. Uğur abi, Emre. İso. Buradalar kanka.
Marked a location.
Ha gördüm tepede.
Tamam hadi bakalım ona bir.
Aynen. Eğerseniz çek.
Ha biri düştü kanka.
Aha. Ama aşağı yattı ya. Tüh.
Emre bir şey kask
Bu tarafa gelseydi.
Oha lan
almaya indim kanka.
Location.
arkası var arkası var.
Bir kask yelek bir şey almaya geldim.
Lan
Mermi.
Abi çok güzelsiniz be. Tamam. Emre biz bu ara aşağı inelim.
Ama kaldıracak Uğur abi. Yine kaldıracak Uğur abi.
Emre aşağıdaki ev var ya kanka. Şuraya inmemiz lazım bizim.
Marked a location.
adam geliyor adam geliyor adam geliyor. İşarete bak hemen. Kanka buraya gel. Daha adam geliyor buradan bak.
Kanka ama aşağı inemeyeceğiz. Alan verdikten sonra aşağı inemeyeceğiz.
İso bir de eğimde abi, şimdi dikkat et şurada.
Marked a location.
Kanka şeyi alanı alsaydık güzel olurdu.
Benimkileri kaldıracaklar zaten.
Bak şimdi sıkıntı olacak.
Kanka ikişer tane yedi bu adam. Ah Uğur'um ah.
Kanka.
İki tane yedi bayılmadı. Burası iki bu arada.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum, gördüm ben adamı da. Bak biz aşağı inemeyeceğiz bu sefer. Geldim, onların önüne geldim ben.
Lan çok yedi İso, çok yedi lan. Şurada abicim.
Abi iyiyim de göster.
Marked a location.
Yapacak bir şey yok ya.
Tamam abi. Taşın arkasında onlar, büyük taşın arkasında.
Allah'ım milimle alandayım artık. Uğur abi
Bak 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 yedi damage gördün mü?
Kanka görmedim, gelmedi bana demek.
İşaret çıktı mı?
Yok çıkmadı.
Marked a location.
Ha dur, gördüm adamı şimdi.
Marked a location.
Bak.
Kanka onu da çekemez. 17 saniye var, gel. Adam var mı onun da?
Uğur abi Emre ayrıyız.
Abi tepeler var,
Tamam kanka biz şeye bakacağız şimdi.
Marked a location.
haberiniz olsun.
Ha baygınları var onların.
Kanka orada bir kişi daha var.
Max Mete onlardan bir kişi daha baygın. Emre gel şu arayın.
Abi biz oynayacağız, şu ipne çıkartmıyor bize.
Marked a location.
Abi o da baygın.
Of lan.
O da baygın.
Marked a location.
İsmet Bergen abi koşun.
Kanka kendini kaldırıyor ama ha.
Ama kaldırıyor işte, kaldırması var.
Enes kaya arkasında kal kanka. Şey yapma kendini.
Yok.
Kaldırsın kendini.
Uğur arkamız geliyormuş Uğur.
Ay İsmet alan verdi.
İsmet alana düştü.
Help!
Emre.
Amına koyayım. Arkaya bakıyordum ya.
Sis attım Emre'ye. Sis attım Emre'ye. İki tane.
Marked a location.
Kanka şu ağacın orada bir yerde bir adam var.
Sürünmeye çalış. Ben alandayım.
Emre.
Sürünmeye çalış.
Oğlum adam nasıl tarıyor benim?
Oğlum senin solunda adam var.
Ben tersine geliyor, bekle. Hah bu yavşak. Bekle geldim.
İsmet'i kaldıracaklar ya.
Attım sis Emre sana. Geldi mi? Tamam.
Ha geldi geldi eyvallah.
Emre. Kanka senin Emre bu tarafta bir adam daha
Ya İso ölmüyor ya. İso
Marked a
var lan.
sokacağım ya.
location.
Yapma o zaman ben öldüm.
İnşallah tepeye çıkıp bizi vurmaz.
Evet var.
Allah çok
Geldi.
O kadar bombaya.
açıktayım.
Emre geldi üste.
Gelemez gelemez.
Marked a location.
Tamam sesi çok az geldi.
Emre bir tık geri oyna kanka.
Oğlum ne yaptınız lan?
Aa, arkadaki şeyde. Çok vurdum abi. Yattı tepeye
İso üstünü
Marked a
yattı.
unutma.
location.
İso üstünü unutma canım.
Abi de.
Emre bu adam nerede lan? Alana mı düştü bu?
Alana verdi o galiba. Alana öldü, alana öldü. Ben çok vurdum ona zaten.
Kanka al.
Emre gel.
Ha o mu öldü tamam.
Evet sis attım size.
Abi bizim bu vurduğumuz adamları alamadık ya la.
Evet abi kaç kere bayıldık ya.
Tamam eğim güzel kanka.
Dikkat et biri şurada. Dikkat et biri şurada.
Marked a location.
Dikkat et.
Eğime giriyorum kanka bir dakika.
Abi bombaları sallayın abi.
Solda.
Sallayın bombaları bir aptal olsunlar ya.
Yok attık düştük. Düşmüyor lan.
Help!
Aa! Emre gel kanka aşağıdayım. İso gel. Çok iyi. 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 Bir kaldı. Buradan geliyor. Buradan geldi.
Marked a location.
Helal.
Çok iyisiniz be.
Abi bunlar var ya nasıl pusmuşlar lan buraya.
We're the best.
Abi
Abi hasarlara bak. <laughs> Aman Allah'ım.
mükemmel maç olmuş ya. Şuna bakar mısın? 1600, 2000, 3000, 4000. Oğlum 5100 hasar var lan.
Tüm haritayı vurmuşuz.
5100 mü?
<laughs>
Kanka toplamda 5100 hasar var.